Merhaba, iş dünyasından en yeni haberleri bulacağınız İşte Vizyon, yönetim, iletişim ve markalaşma eksenli ipuçlarıyla başlıyor. Çok hızlı bir değişim sürecinin yaşandığı dünya ekonomisinde bu süreç giderek somutlaşmaya başladı. Türk özel sektörü de küreselleşen dünyanın bir parçası olma isteğindeki kararlılığı, katılımcılığı ve kurumsallaşmaya verdiği önemle artık her pazarda rekabet edebilir hale geldi.
İMES Organize Sanayi Bölgesi Toplu İş Yeri Yapı Kooperatifi Olağan Genel Kurulu geçtiğimiz hafta gerçekleşti. Mevcut Başkan Süheyl Erboz'un aday olduğu genel kurulda Erboz üç yıl daha başkanlığa seçildi.
Mevzuata göre bizim her yıl genel kurul yapmamız lazım. Bu yılda e, yaptığımız genel kurulda hem mali konuları görüştük hem de seçim vardı. E, biz bundan evvelki yaptığımız genel kurullarda üç yılına seçilmiştik. O üç yıllık süre doldu. E, Cumartesi günü yaptığımız genel kurulda sağ olsun genel kurula katılan sanayici arkadaşlar bizi tekrar üç yılına göreve getirdiler.
Dilovası'nda yapımı devam eden İMES Organize Sanayi Bölgesi, Başbakanın istihdam çağrısına yirmi beş bin kişiye iş imkanı sunarak cevap vermeyi hedefliyor. Gelişmiş ülkelerdeki endüstri parklarıyla rekabet edebilecek yapıda tasarlanmış üç bin dönüm alan üzerine kurulan İMES Organize Sanayi Bölgesi yeni yatırımcılarını bekliyor. Organize Sanayi Bölge Başkanı Süheyl Erboz, bu yatırımın Türkiye ekonomisinde yaşanan büyümeye paralel hayata geçtiğini belirtiyor.
Tarihsel sürece bakarsak burada şu anda fabrika sahibi olan orta ölçekli işletmeler diyelim. Büyük işletme pek yok burada. Çünkü işletmelerin büyüklüğü dört bin metrekare ve sekiz bin metrekare. En büyüğü on iki on altı bin metrekare büyüklüğündeki firmalar. Orta ölçekli tabir ediyoruz biz onları ki doğrusu da o. Tabi buraya gelmeden önceki durumlarına bakarsak bizim ustalarımız İstanbul'un içinde işte Karaköy'de, Perşembe Pazarı'nda, Hasköy'de, Balat'ta buralarda e, tamirat işleriyle uğraşıyorlarmış. Sonra bu tamir ettiklerinin yavaş yavaş imalatına girişmişler. Tabi yer konusu ortaya çıkınca bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İMES Sanayi Sitesi'ni kurmuşlar ve yetmiş altıda inşaata başlamış. Orada da benim acizane bin dokuz yüz seksenden beri görev almışlığım var. E, Dudullu bölgesindedir İMES Sanayi Sitesi. seksen altıda İMES Sanayi Sitesi, Dudullu'da bulunan İMES Sanayi Sitesi işletme açıldıktan sonra arkadaşlar işlerini kısa zamanda geliştirdiler ve oraya sığmamaya başladılar.
Dolayısıyla bizim oradaki görevimiz esnasında bizi daha büyük yere taşıyın talebi geldi. O talebe esnasında da İMES Organize Sanayi Bölge kurma çalışmalarına başladık.
Tam olarak iki bin on beş başında faaliyete geçmesi planlanan projede şu an elli fabrika faaliyet gösteriyor.
Biz makine ihtisas O S B'yiz. Bakanlık tarafından öyle kabul edildi ki biz de buna dikkat ediyoruz. Burada bulunan fabrikaların ağırlık imalatları, otomotiv yan sanayi, maki-, özel makine imalatı, çelik konstrüksiyon, ana firmalara sanayi mamulü üretimi şeklinde makine ihtisas O S B'yiz. Yani bizde bir kimya yok, kimya komşularımız var. Bizde bir tekstil yok, bizde bir ağaç işleri yok. Biz makine ihtisas O S B'yiz. O geleneğimizi, yani babadan, ustadan kalan geleneğimizi de burada devam ettirmek istiyoruz, ettiriyoruz.
Bölge Dilovası'na yapılacak Körfez Geçiş Köprüsü, Kuzey Marmara Otoyolu ve üçüncü Köprü projeleriyle lokasyon olarak avantajlı bir konuma sahip.
Burayı tabii sanayi bölgesi ilan ettikten sonra devlet, Sanayi Bakanlığı, burada bir takım gelişmeler oldu. Kendiliğinden gelişmeler oldu. Çünkü sizin de gördüğünüz gibi Dilovası ilçesi İzmit Körfezi'nde Karşıyaka ile olan en yakın konumda bulunuyor. Dilovası burnu. Karşı tarafta da Hersek burnu var. İki burun arasındaki mesafe İzmit Körfezi'nin en dar yeri. Oraya sizin de işte yakından basından takip ettiğiniz gibi Körfez Geçiş Köprüsü yapılıyor ki geçtiğimiz günlerde Başbakanımız bir daha geldi burada kontrol etti o yapılan işleri. Dolayısıyla bizim bölgemizin kuzeyinden de bir buçuk kilometre kuzeyinden de Kuzey Marmara Otoyolu geçiyor. Bu İstanbul Boğaz Köprüsü'nü, İstanbul Boğazı'na yapılan köprüyü Tem'e ve diğer yerlere bağlayacak olan ve aynı zamanda Dilovası Körfez Geçiş Köprüsü'ne bağlayacak olan Kuzey Marmara Otoyolu geçiyor. Yani bizim bulunduğumuz İMES Organize Sanayi Bölgesi'nin bulunduğu alan gerçekten lojistik imkanlar bakımından çok önemli bir konuma sahip oldu. Burada sanayici arkadaş mamul ürettikten sonra, köprü bittikten sonra yarım saat sonra Bursa'ya ulaşabilecek, iki iki buçuk saat sonra İzmir'e ulaşabilecek. Kuzey Marmara Otoyolu vasıtasıyla da Trakya'ya ve Avrupa'ya gitme imkanına sahip olacak. Zaten bildiğiniz gibi bölgede İzmit, daha doğrusu Kocaeli bölgesinde aşağı yukarı on dört on beş tane liman var. Sabiha Gökçen Havalimanı'na yirmi kilometre mesafedeyiz. TEM ve E beş karayoluna beş kilometre mesafedeyiz. Yani lojistik bakımından e, cidden çok önem arz eden bir bölgede arkadaşlar üretimlerini yapıyor oluyorlar ve olacaklar.
Organize Sanayi Bölgesi Türkiye'de örneğine ender rastlanan modern altyapı çözümleriyle yatırımcılara çeşitli avantajlar sunuyor. Bölgede ağır tonajlı vasıtaların yollara verebileceği zararlar ve kış şartları düşünülerek modern yatırımlar hayata geçti.
Bizim İMES Sanayi Sitesi'nde, Dudullu'da bulunan İMES Sanayi Sitesi'ndeki yöneticiliğim esnasında oradaki sanayici arkadaşların çektikleri dertleri bildiğimiz için aynı dertler burada yaşansın istemedik. Bu alanın üç bin dönüm alanın altında on altı kilometre yerin altında giden, içinden rahatlıkla dolaşabileceğimiz galeri sistemimiz var. Bu galeri sistemin içinde doğalgaz da dahil, elektriği de dahil, kullanma suyu dahil, yangın suyu dahil, diğer bütün altyapı yatırımları şu anda bölgenin içinde inşaatı bitmiş olan on altı kilometre galerinin içinden geçiyor. Onun haricinde bölge itibariyle biraz rakımı yüksek bir bölgedeyiz. Kışın belli bir su yönetiminin altına düştüğü zaman yollarda buzlanma meydana geliyor ve bu da ulaşımı engelliyor. Bunu engellemek için belli bölgelerde bulunan eğimi fazla olan yollarımızı ısıtıyoruz. Dolayısıyla kar ve buz tutmasını engelliyoruz. Bunun haricinde siz de yakından şahit olmuşsunuzdur. Bazı organize bölgelerde, sanayi bölgelerinde ağır vasıtalardan dolayı yollar kısa zamanda çöker, bozulur, çakur çukur olur. Burada aynı şey olmasın diye biz burada yolu stabilize artı asfalt değil, stabilize artı beton, yirmi santim içinde çelik demir parça olan beton artı beş santim asfalt şeklinde yapıyoruz. Onun haricinde <clears throat> burada bulunan sanayici arkadaşlarımızın kullandıkları su, elektrik, doğalgaz ve kanalizasyon atıklarını anında bir ekran üzerinden kontrol etme imkanına sahibiz. SCADA sistemi adı altında. Ülkemizde bulunan diğer O S B'de sanayici arkadaşlar arsaları satın aldığı zaman belki o arsanın bedelinden daha fazla harfiyat parası veriyorlar. Çünkü yer yerin coğrafi bir konumu var. Yani tümsek olan yerler var, işte yokuş olan yerler var vesaire. Biz burada sanayici arkadaşlar bu dertlerle uğraşmasınlar diye bütün parselleri harfettik ve yüzde iki eğimle teslim ediyoruz.
Bölgede gerçekleştirilecek üretimin ihtiyaç duyacağı yan sanayi için de çeşitli bölümler projelendirildi.
Burada ana firmaların tedarikçiler içinde yine bölgemizin içinde seksen dört tane dükkandan meydana gelen bir küçük sanayi sitesi yaptık ki ana tedarikçilerin, teda-, ana firmaların tedarikçileri gelip burada gecekondu türü yapılaşmaya sebebiyet vermesinler diye. Bu da bir özelliğimiz olduğunu düşünüyorum. İşte yeşile emniyet veriyoruz. iki yüz elli dönüm alanda hemen doğu tarafımızda bulunan özel ormanda da yaklaşık bu yıl bin tane ceviz ağacı diktik. Seneye bir daha dikeceğiz. Böyle bir ceviz ormanı meydana getiriyoruz.
Süheyl Erboz, organize sanayi bölgesinde yer almanın sanayicilere ekonomik kalkınmadan kalitenin artırılmasına kadar birçok avantajı beraberinde getirdiği görüşünde.
Şu anda burada yatırım yapmayan İstanbul'un muhtelif yerlerinde çalışan sanayici arkadaşlarımız var. Parseller hazır. Biz onların gelmelerini istiyoruz.
Gelmeden şu sebeple istiyoruz. Buraya taşınıp şu anda faaliyet gösteren arkadaşlardan edindiğimiz bilgilere göre buraya taşınıp burada imalata başlayan arkadaşlar kısa zamanda işlerini geliştiriyorlar. Sebebi şu, bir kere müşteri karşısında modern bir tesis görüyor. İkincisi, alan olarak daha büyük alanlarda çalıştıkları için gerekli organizasyonları yapabiliyorlar. Deposunu ayırabiliyor, kalite kontrol yerini ayırabiliyor. Bunlar çok önemli olaylar. Üçüncüsü de e, tabii böyle bir organizasyon altında arkadaşların yaptıkları imalatların miktarı, kapasitesi ve kalitesi artıyor. Dolayısıyla işlerini kısa zamanda geliştiriyorlar. Buraya gelen bütün arkadaşların şu anda yüzde sekseni gelmelerinden bu yana kısa bir zaman geçmesine rağmen onlar da biz buraya sığmamıyoruz diye şikayet etmeye başladı. Hatta bu bizim için tatlı bir şikayet. Burada arazisi olup da henüz burada fabrikalaşmamış arkadaşlar şehir içinde çalışıyorlarsa bir önce buraya gelmelerini tavsiye ediyoruz.
Kendini ve değerlerini sorgulayan girişimciliğin altyapısında dostluk, güven, anlayış ve itibar gibi kavramlar gün geçtikçe daha da önem kazanıyor. Profesyonel yaşamı destekleyen tüm bu nitelikler başarıyı tesadüf olmanın ötesine geçiriyor.
Eğitim ve öğretimde yirmi sekizinci yılı geride bırakan Özel Ahmet Şimşek Koleji, yeni mezunlarını ülke kalkınmasına uğurladı. Sayıları on binleri aşan mezunların arasına katılan bu yılın yeni mezunları adına düzenlenen tören, izleyenleri duygulu anlar yaşattı. Kolejin Kartal'da bulunan yerleşkesinde gerçekleşen törene öğrenci velileri ve öğrenci yakınları yanında Kartal halkının da yoğun ilgisiyle bine yakın davetli katıldı.
Bizimle paylaşmak için gelen çok saygılı ve sevgili konuklarımız, milli eğitimimizin değerli mensupları, insan yetiştirmek sanatını öğrenip çocuklarımızı yetiştiren sevgili öğretmenlerimiz, yöneticilerimiz, hocalarımız, yüzümüzü ak çıkaran, bizi gururlandıran, onurlandıran, canımızdan çok sevdiğimiz sevgili öğrencilerimiz. Böyle güzel ve anlamlı bir kep giyme ve mezuniyet töreninde bulunmanın heyecanı içinde bu mutlu günümüze katıldığınız için hepinize teşekkür ediyor. Hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz.
Kolejin Genel Eğitim Öğretim Yöneticisi Yasemin Kumral Şimşek, Atatürkçü bir gençlik yetiştirmekten onur duyduklarını belirterek genç mezunlara yeni yaşamlarında başarılar diledi.
Küçücük geldiğiniz bu kurumdan birer genç hanımefendi adayı ve bir genç beyefendi adayı olarak bugün veda ediyorsunuz. Ama ne mutlu bizlere ki onları çok çok geniş kanatlarla uçarak geleceğe yolcu ediyoruz. Daha fazla sözü uzatmadan hepinizi en derin saygılarımla selamlıyor. Sevgili öğrenciler, sizleri tek tek yanaklarınızdan öpüyorum. Yolunuz açık olsun.
Düzenlediği organizasyonlarla da adından söz ettiren Ahmet Şimşek Koleji, yirmi sekizinci Geleneksel Yıl Sonu Müzik Şöleni'nde yetmişli yıllara damgasını vuran sanatçıları öğrencilerle buluşturdu.
Teşekkürlerime daha sonra geçeceğim. Gerçekten de unutulmaz eski günleri, unutulmaz yorumlarıyla seslendirdiler çok kıymetli sanatçı dostlarımız ve sevgili öğrencilerimiz. Geçmiş güzel günleri tekrar hatırlatmak istedik sizlere. Bu sevgili öğrencilerimizle özgün kendilerinin çaldığı, öğrendikleri, söyledikleri şarkılarla. Şimdi bim bam bom diyoruz hep birlikte. Bim bam bom, rüyalarım gerçek oldu bim bam bom. Duymadık demesin hiç kimse, işte ilan ediyorum herkese. Oh, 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 çok şükür dostlar, benimle artık
Öğrencilerin yıl boyunca hazırladığı dans ve müzik gösterilerinin sergilendiği etkinlik velilere unutulmaz dakikalar yaşattı.
Atatürk de sanata çok değer vermişti. Her şeyin üstünde tutmuştu. Madem onun yolunda gidiyoruz, sanatta da onun yolunda gitmeliyiz ve sanata gark olmalıyız. Bu geceyi bize yaşatan değerli sanatçı ve müzik öğretmenleri ve eğitmenlerine, hocalarına teşekkür ediyorum. Sevgili, canımız kadar sevdiğimiz öğrencilerin hepsi yarın birer müzisyen.
Sanatçı olacaklarına inanıyorum. Ama Atatürk'ün çizdiği yolda yükselecekler ve omuzlarında Türkiye'yi taşıyıp dünyaya tanıtacaklar.
İnsan yetiştirmenin önemine vurgu yapan Ahmet Şimşek, öğrencileri sosyal kulüp çalışmaları ve düzenlenen etkinliklerle hayata hazırladıklarını kaydediyor.
Biz insan yetiştiriyoruz. İnsan yetiştirmenin bambaşka bir tadı, bambaşka bir heyecanı, bambaşka bir zevki vardır. İnsan yetişip, büyüyüp memlekete faydalı bir insan haline gelince bizler hiçbir şeyle ölçülmeyecek derecede gururlanıyoruz, seviniyoruz ve duygulanıyoruz. Birçok etkinlik kulüplerimiz var. Bu kulüplerde bu gençlerimizi ayrı ayrı yetiştirdik. Sadece dört duvar arasında sınıfta sınıf öğretmeninin yahut da branş öğretmeninin verdiği dersle kalmadılar. Onun dışında hayatta lazım olacak her türlü bilgileri, faaliyetleri ve her türlü etkinlikleri öğrendiler. O bakımdan da müsterihiz. Yani biz burada mükemmel bir insan yetiştiriyoruz.
Eğitim ve öğretim yanında sosyal kulüp çalışmalarıyla da dikkat çeken kolej, geçtiğimiz yıl on yedi olan sosyal kulüp sayısını bu yıl yirmi üçe çıkardı.
Yüzme kulübümüzün yüzme yıl sonu yüzme şenlikleri var. Burada yüz seksen öğrencimiz derece aldılar. on yedi tane yüzme hocamız var. Yüzme kulübünde bu on yedi tane hocamız çocuklara bütün yüzme stillerini, inceliklerini öğretiyor. Herkesin yüzme bilmesi lazım. Üstelik yüzme sporu çok faydalı bir spordur. Bunu gençlere aşılıyoruz.
Üreticilerle tüketicilerin buluşma adresi olan fuarlar hem satış hem de tanıtım açısından önemli platformlar niteliğinde. Nitelikli alıcıya ulaşmanın en kolay yolu olarak görülen bu organizasyonlar farklı kültürden insanları bir araya getirme ve paylaşımlar açısından da önemli kazanımlar sağlıyor.
Geri dönüşüm, çevre teknolojileri ve atık yönetimi sektörünü onuncu kez aynı çatı altında buluşturan R E V Fuarı, yerli ve yabancı birçok şirketin katılımıyla TÜYAP'ta gerçekleştirildi.
Fuar, Türkiye'nin son dönemdeki en sıcak gündemleri arasında yer alan iş güvenliği, atıktan enerji, atık yönetimi ve çevre konularının ele alındığı bir dizi konferansa da ev sahipliği yaptı.
Türkiye'mizde yaklaşık yirmi yıldır atık sektörü giderek artan bir sıklıkla gelişmekte ve artık büyük fuarlar düzenleyecek kapasiteye gelmiş bulunmaktadır. Bu anlamda da her yıl düzenlenen R E V Fuarı Türkiye'deki atık sektörü için en önemli buluşma mekanlarından, yine farklı muhatapların kamu sektöründen, özel sektörden, yine demokratik kitle örgütlerinden farklı muhatapların bir araya gelme fırsatı bulduğu en önemli etkinliklerden bir tanesi. O yüzden biz de bu etkinliği çok önemsiyoruz ve burada yer alıyoruz. Bu fuar kapsamında bu farklı muhatapların, yani kamudan, özel sektörden ve demokratik kitle örgütlerin bir araya gelmesi için düzenlenen seminer ve konferanslar bulunuyor. Bunlar içinde biz de yerimizi aldık. Türkiye'deki atık yönetiminin değerlendirdiğimiz ve buradaki Türkiye'deki ihtiyaçları karşılamak üzere yaklaşımının ne olacağı konusunda bir sunum yapacağız.
Atık yönetimi ve işletilmesi konusunda dünya genelinde yetmiş ülkede faaliyet gösteren SITA, sektörde edindiği bilgi ve deneyimlerini Türkiye'ye sunmak adına iki bin on bir yılından bu yana çalışmalar yürütüyor.
Fransız Suez Environnement, yani Suez Çevre firmasının atık sektöründeki markasıdır. Ve esas olarak doksan yıldır, yani yüz yıla yakın bir süredir tüm dünya ölçeğinde hizmet vermektedir. Su ve su, atık su ve katı atık alanında hizmet vermektedir. Katı atık alanında e, hali hazırda yetmiş ülkede yetmiş dokuz bin çalışanıyla elli iki milyonluk bir nüfusa hizmet vermektedir. E, ve dünya ölçeğinde şu anda yılda kırk beş milyon ton atığı toplayıp işlemektedir. E, bu anlamda e, dünyadaki atık sektöründe lider firmalardan bir tanesidir. Şu ana değin Türkiye'de bir e, faaliyeti bulunmamaktaydı. Ancak yaklaşık iki buçuk yıl önce, iki bin on bir yılında e, Türkiye'de e, SITA Çevre ismiyle bir firma kurdu. E, ve bu firma olarak bizler e, Türkiye'de de entegre atık yönetimine yönelik özellikle hem evsel hem de endüstriyel atıklar için e, yapımı da içerebilen işletme odaklı çözümler üretmeye çalışıyoruz.
Katı atık toplama, taşıma, geri kazanım, bertaraf ve depolaması konularında faaliyet gösteren şirket, dünya genelinde bulunan çok sayıda tesisiyle hizmet veriyor.
Dünya ölçeğinde yüzlerce depolama tesisi işleten ve uzun yıllardır bunları işleten, aynı zamanda yapan bir firma. Bunların içerisinde düzenli depolama tesisleri olduğu gibi işte kompost tesisleri, yüzlerce kompost tesisi, ayrıştırma tesisleri, yine mekanik biyolojik arıtma dediğimiz karışık atığı işleyebilen tesisler. Bunun dışında özel tesis olarak değerlendirebileceğimiz biyometanizasyon tesisleri, yine yakma tesisleri gibi tesisleri işletiyor. Yani buradan edindiği çok ciddi bir tecrübe var. Atık dediğimiz zaman gerçekten de çok hafife alınmaması gereken ve çok ciddi yönetilmesi gereken bir olgu. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Türkiye'de de böyle bir ihtiyaç var. Biraz önce bahsettiğim Türkiye'deki atık yönetimine yönelik ihtiyaçların da yeterli işletme deneyimi olan, uzmanlık birikimi oluşturmuş firmalar tarafından yönetilmesinin doğru olacağını düşünüyoruz. Ve bu noktada da dünya ölçeğinde oluşmuş birikimimizi Türkiye'ye yansıtmayı amaçlıyoruz.
iki bin on bir yılından bu yana önemli çalışmalar gerçekleştirdiklerini kaydeden şirketin proje yöneticisi Murat Cem Ertürk, önümüzdeki dönemde evsel ve endüstriyel atık konusunda yatırımlarla Türkiye'de büyümeyi hedeflediklerinin altını çiziyor.
İki buçuk yıllık süreçte hem belediyelerle hem yani evsel atık yönetimini elinde bulunduran belediye ve birliklerle hem de endüstrilerle birçok görüşmelerimiz oldu ve Türkiye'deki atık piyasasını, atık yönetimini çok iyi tahlil ve analiz etme şansımız oldu. Ve buna yönelik de e, dünyadaki tecrübelerimiz doğrultusunda yapılması gerekenler noktasında e, ciddi çalışmalarımız oldu. Ve bu doğrultuda bazı girişimlerimiz var. E, ve bununla ilgili de önümüzdeki yıllarda e, hem evsel hem de endüstriyel alanda e, yapımı da içeren uzun vadeli işletme çözümleri üzerinde e, bir sonuca ulaşacağımıza inanıyoruz. Ee, ve özellikle e, biraz önce bahsettiğim mevzuatın gerekleri açısından olsun, hem de e, Türkiye'nin gerçekten de çevre ve halk sağlığı açısından büyük bir ihtiyacı olarak özellikle atıkların değerlendirilmesi e, ve çevreye olan etkisinin azaltılması noktasında e, önemli bir aktör olacağımızı düşünüyoruz.
En yeni haberleri ekrana taşıdığımız İşte Vizyon'un sonuna geldik. Haftaya iş yaşamının içinden birbirinden farklı konu ve dosyalarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.